Tabii çok uzun bir maratonun artık sonuna geldik. Çok önemli bir maçın arefesindeyiz bizim camiamız adına. 33 hafta geride kaldı. Son hafta artık inşallah bütün sezonu taçlandıracağımız bir maç olur bizim adımıza. Bütün hazırlıklarımız o yönde. Takımımız çok fazlasıyla işin hassasiyetinin farkında. Tabii geçen hafta çok önemli bir galibiyet aldıktan sonra hem şehrimizde hem takımımızda inanılmaz bir mutluluk ve sevinçle karşılandı. Ama tabii başta ben kulüp başkanı olmak üzere hem yöneticilerim hem teknik heyetimiz hem de futbolcularımız daha ligin bitmediğinin çok fazlasıyla farkındayız. Önümüzde bu ligi çok iyi bilen, çok dengeli bir Ümraniye maçı var. Ümraniyespor'la maçımız var. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Kazasız belasız bu işi tamamlarız ve Ümraniye maçıyla da hem tamamını erdirmiş oluruz hem de tüm sezonu taçlandırmak istiyoruz. Yani çok geçen seneye geri dönmek istemiyoruz. Sizler de yakından takımımızı takip ediyordunuz. Hem maçlarımızı hem maç sonundaki yaşamış olduğumuz o travmaları, yani sadece oyun ve skorsal anlamda değil, maalesef saha dışı faktörlerin de devreye girmesiyle çok ciddi anlamda camiamız üzülmüştü. Ama düştüğümüz sezon, aynı sezon tekrardan lige çıkmamız şehrimiz için de, Türk futbolu için de ve bizim geçen sezon düşmemize sebep olanlar için de çok önemli bir mesajdır. İnşallah tamamını erdiririz ve bir daha geri dönmemek üzere Süper Lig'e çıkmış oluruz. Yani şehrimiz hepsinden Allah razı olsun. Bütün camiamız ilk gün itibariyle başta şahsıma ve bütün yönetimimize inanılmaz derecede inanmış durumdaydılar. Bizim de bütün söylemlerimiz bu yöndeydi. Hak ettiğimiz lige her ne olursa olsun geri döneceğiz. Allah'a şükürler olsun ki çok başarılı bir sezon geçirdik. Takımımız geride kalan 33 haftayı yaklaşık %97'si falan biten ligin tamamına yakınını ilk ikinin içerisinde tamamladı. Türkiye Kupası'nda 200 takım içerisinde ilk 8'e kaldı. Çok önemli rakipleri geride bıraktı. İnşallah çok büyük bir aksilik olmazsa da tabii bu hafta sonu da Haklı zaferimizi bütün camiamızla biz de kutlamak istiyoruz. Onlar da heyecanla bekliyorlar. Ama onlar yine bugüne kadar ettikleri gibi özellikle pandemiden sonraki süreçte çok ciddi anlamda dualarıyla bizlere destek oldular. Maça kadar ve maç sonuna kadar dualarını bizden esirgemesinler. Hep beraber tamamını erdirip sonrasında da inşallah hep beraber kutlayacağız bu zaferi. Yani takımımızın inancı ilk gün itibariyle hiç değişmedi. Belli aralıklarda düşüşler oldu. Puan kaybettiğimiz maçlar oldu. Özellikle yani iki kulvarda koşturduğumuz süreçte çok kolay olmadı bizim adımıza. Belli maçlarda hiç hesapta olmayan puan kayıpları oldu ama takımımızda bir an olsun kimsenin aklına hedefimizden en ufak bir şaşma akıllarının yanından geçmedi. Bizim inancımız bütün camia olarak, bütün takımımız olarak çok netti. Futbolcularımız da o anlamda Allah'a şükürler olsun en iyi mücadeleyi verdiler. Ve evet, yani son Demir maçı çok önemliydi. İçeride bir yol kazası oldu ama inancımızda en ufak bir kayıp olmamıştı. Biz direkt çıkacağımıza inancımız sonsuzdu. İnşallah bu hafta sonu tamamını erdiririz. Özellikle altını çizmek istiyorum. Biz sezona başlarken inancımızı hep belirttik ve Süper Lig'i düşünerek bir kadro oluşturduk. Sadece kaptanımız Sehic tabii bizim için de, dünya futbolu için de, kendi ülkesi Bosna için de çok önemli bir değer. Biliyorsunuz yani kariyerinde çok başarılı maçları var. Bosna Hersek'in milli kalecisi. Tabii ki az gol yememizde çok inanılmaz derecede katkısı olmuştur. Bunlara inandığımız için, onu burada tutabilmek için elimizden geleni yaptık. Kaptana teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı, kaldı ama sadece kaptan özelinde değil yani stoperlerimize de baktığında Süper Lig tecrübesi olan gerek Osman gerek Aykut şampiyonluklar yaşamış, Hasan, yani aynı şekilde sol bek Mücahit bu ligde birkaç kere şampiyonluk yaşamış. Murat, Cenk, biraz daha ön tarafa gittik mi İbrahim, önlerinde Emrah, Obertan, Sissoko, Zuzu, Ham, yani bunların hepsi çok çok değerli futbolcular. Çok kıymetli bir kadromuz var. İnanılmaz önemli bir başarıya imza atmak üzereler. Tarihe geçecekler, şehrimizin tarihine. Hepsine bir kere daha buradan sizler aracılığıyla da teşekkür ediyorum. Yani ben açıkçası çok bu işin sınırlamayla, yabancı sınırlamasıyla ya Avrupa'daki veya yani çok şey konuşuluyor, Türk altyapıya önem verilmiyor veya Avrupa'daki yerli futbolcuların sayısı artsın diye yabancı sınırlaması vesaire. Ya ben çok doğru bulmuyorum açıkçası.
Yani Türk futbolunda iki tane yabancı sınırlaması olduğunda Avrupa'da bizi temsil eden futbolcu sayımız yoka yakındı. Burada yönetmelik gözden geçirilip yani bu yabancı transferlerin yapılış şekline bakılması lazım. Oradaki rekabetin önünün kapatılmaması lazım. Ama 3 liralık futbolcu 10 liraya kulüplere geliyorsa bunun önünü yani yabancı sınırlamasıyla kapatmak veya kapatmaya çalışmak çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Oradaki rekabetin devam etmesi lazım. Yerli futbolcuların da kendilerini o anlamda daha çek edip geliştireceğini düşünüyorum. Ama yani bence burada bu dernekler yasası altında kulüpler yönetiliyor. Bu yasanın çok ciddi anlamda ele alınıp gözden geçirilmesi lazım. Burada öyle herkesin buralara yaklaşamaması lazım. Bir şekilde maalesef hep duyuyoruz, görüyoruz kulüplerin borçlanmasını, çok ciddi anlamda ekonomik sıkıntılarla uğraşmasının ana sebepleri bir şekilde yanlış transferler, kötü yönetilme şekilleri. Burada bu işin çek edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer yönetim şekli kulüplerin birazcık düzgün olursa Türkiye'ye gelen yabancı kalitesi artacaktır. Yabancıların Türk futboluna katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Bir dakika bekleyelim. Başkanım biraz sol tarafa. Çok teşekkür.